Ofisine yakın bir seyahat ajantasından bahsetmişti. Onlar gerekeni yapar.
Hayır beyefendi. Biz Pakistan pasaportu yapmıyoruz ki.
Peki ama neden?
Neden mi? Bunu hiç yapmadık. Bize Amerikan pasaportu için gelirler. Hatta Kanada için de. İngiltere, Almanya, Japonya için bile.
İyi güzel de Munni Pakistanlı. Almanya'ya gidip ne yapsın?
<laughs> Öyle tabii. Ama kusura bakmayın. Biz Pakistan için pasaport yapmıyoruz. Hı?
Şu işe bak. Hadi kalk Muni.
Durun bir dakika. Pasaportsuz gitmenin de bir yolu var.
Neymiş?
Benim tanıdığım bazı insanlar sınırı geçmesini sağlayabilir.
Öyle mi?
Evet, isterseniz onlara sorabilirim.
O zaman bir an önce sorun. Bu kız gerçekten benim başıma bela oldu.
Anlıyorum. Öyleyse onlarla bir konuşayım. Maliyeti yüz elli bin rupi.
yüz elli bin mi? Peki ama bu adamlar Munni'nin ailesini nasıl bulacak?
Bu adamların tanımadıkları insan yoktur. Bakın beyefendi, hiç merak etmeyin. Oraya varınca size de haber vereceğim.
İşte benim telefon numaram burada. Muni'yi ailesine kavuşturduğunuzda lütfen beni buradan arayın.
Tamam. Şimdi gitme vakti geldi. Hadi.
Niye ağlıyorsun Muni? Bu amca seni evine Pakistan'a götürecek. Annenin yanına gitmek istemiyor musun Muni?
Gel kızım.
Burası senin ülken değil, burada kalamazsın. Ben de senin ülkene gelemem.
Hadi kızım.
Seninle karşılaştığımdan beri başıma gelmeyen kalmadı. Nihayet evine dönmek için bir fırsat yakaladın. Bırak yakamı artık. Ben artık sana yalvarıyorum. Dön artık evine. Yalvarıyorum, dön evine. Ne olur evine dön.
हाथ मेरा छूटा, साथ तेरा टूटा, ढूंढते हुए तुझे खो गया हूँ मैं। क्यों ये धड़कन कम है, क्यों नयन ये नम है, क्या से क्या तेरे लिए हो गया हूँ मैं। तू जो मिला लो हो गया मैं काबिल, तू जो मिला तो हो गया सब हासिल। मुश्किल से ही आसा हुई मंजिल।
क्योंकि तू धड़कन मैं दिल।
Bu kaç para?
Yirmi beş rupi kardeşim.